Herkese merhaba, Nefis Tatlar Durağı'na, kanalıma hoş geldiniz. Bugün dışı pul pul dökülen çıtır çıtır, içerisi yumuşacık harika bir börek hazırladım. Gerçekten çok lezzetli oldu. Yapması da oldukça kolay. Tüm detaylarını sizler için paylaştım. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime başlıyorum. Kasenin içerisine 2 bardak ılık su, 1 çay kaşığı maya ve 1 tatlı kaşığı toz şeker ilave ettim. Güzelce karıştırdıktan sonra üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Ve şimdi üzerine ununu ekliyorum. Tarifim için 5,5 bardak un kullandım. Tam bu sırada üzerine 1 tatlı kaşığı dolusu tuz ilave ettim. Hamur ağırlaşıncaya kadar spatula ile karıştırmaya devam edeceğim. Bu sırada lütfen unu kontrollü ekleyelim. Eksik veya fazla un eklemesi yapabiliriz. Ele yapışmayan yumuşacık bir hamur elde etmeliyiz. Unun kalitesine göre, markasına göre değişkenlik gösterebilir. Ve şimdi elimle yumruklayarak yoğurmaya devam edeceğim. Kasenin kıyısını köşesini güzelce temizledim. Önce kaseyi temizlerseniz sonrasında hamuru yoğurma işlemi oldukça kolay olacak. Özleşen bir hamur elde etmeliyiz. Ortalama 4-5 dakika boyunca yoğurmaya devam ediyorum. Dakikalardır hamuru yoğurmaya devam ediyorum. Sizlerin de gördüğü gibi kase temizlendi. Hamur artık elimi bıraktı. Toparladıktan sonra masanın üzerine alacağım. Burada masanın üzerine bir miktar un serpiyorum, hamurun yapışmaması için. Hamuru toplamda 4 eşit parçaya böldükten sonra yuvarlayarak beze haline getireceğim. Bu sırada bezelerin aynı büyüklükte olmasına özen gösteriyorum. Bezeleme işlemini tamamladıktan sonra bezelerin üzerini poşetle kapatacağım. 15 dakika boyunca dinlendireceğim kolaylıkla açabilmek için. Hamur yeteri kadar dinlendi. Şimdi açma işlemine başlıyorum. Bezenin altına ve üstüne bol miktarda un serptim. Oklava ile döndürerek bezeyi büyütmeye devam edeceğim.
4 tane yufkayı açıyorum. Sofra bezinin üzerine sereceğim. Ardından yağlama işlemine geçeceğim. Yufka açmanın en önemli püf noktalarından bir tanesi de burasıdır. Başta kullanmış olduğumuz un. Ne kadar çok un kullanırsanız sonrasında un kullanma gereği duymayacaksınız. Çünkü başta kullanmış olduğunuz un ile yufkayı yeteri kadar büyütmüş olacaksınız. Buraya kadar gelen sevgili takipçilerimden yorumlar kısmına emoji olabilir, çiçek olabilir, tarifim hakkında farklı fikirlerde, farklı düşüncelerde bulunmak isterseniz benimle paylaşabilirsiniz. Eğer bu arada hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni yapmayı ve bu videoyu sonuna kadar izlemenizi rica ediyorum. İç harcı için ise çökelek peyniri ve maydanoz kullandım. Sizler burada dilediğiniz iç harcını kullanabilirsiniz. İlk açtığım yufkayı masanın üzerine serdim. 150 gram erittiğim tereyağından yufkanın her tarafına sürmeye devam edeceğim. Hemen sonrasında ikinci yufkayı üzerine kapatıyorum ve yağlamaya devam ediyorum. 4 tane yufkaya da aynı işlemi uygulayalım. Yağlama işlemindeki en önemli detay yufkanın hiçbir yerinde boşluk kalmaması gerekiyor. Her tarafını bolca yağlayalım, içerisinde hamurlanma olmaması için. Tarifim için 150 gram eritilmiş tereyağı yeterli geldi. Miktar artabilir, azalabilir. Yufkanın büyüklüğüne göre tereyağı miktarı değişkenlik gösterebilir. Yağlama işlemini tamamladıktan sonra şimdi katlama işlemine geçiyorum. Önce kenarlarını düzgünleştiriyorum. Yani kare form vermeye özen gösteriyorum. Ardından yuvarlamadan katlayarak sarmaya devam edeceğim. Videomun bu kısmına kadar geldiyseniz eğer hangi ülkeden veya hangi şehirden izliyorsanız yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Yine videomu beğendiyseniz eğer sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla, sosyal medya hesaplarınızdan paylaşırsanız çok sevinirim. Katladıktan sonra yine dörder parmak boşluk bırakacak şekilde toplamda 8 eşit parçaya böldüm. Ardından servis tabağına alıyorum. Üzerine hafif un serpiştireceğim yapışmaması için. Tekrar poşet kapatıp buzdolabında 20 dakika boyunca dinlendireceğim. İçerisindeki katı yağ tamamen donmuş olacak. Hamuru tekrar buzdolabından aldım. Yine açma işlemine başlıyorum. Burada çok az miktarda un kullanacağız. Bezin altına ve üstüne çok az miktarda un serptikten sonra videoda da gördüğünüz gibi açmaya devam ediyorum.
Uç kısmından başlayarak bol miktarda iç harcından ekliyorum. Ve şimdi sarmaya devam ediyorum. Rulo şeklinde sardıktan sonra sadece iki kenarını içe doğru katlayıp şeklini vermiş olacağım. Hazırladığım börekleri yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisinin içerisine aralık bırakarak diziyorum. Mutlaka kabarma payı bırakalım çünkü böreklerimiz çok güzel kabarmaya devam edecek. Yıllardır severek yaptığım börek tariflerimden bir tanesi, lezzet garantisi veriyorum. Sizler de bana güvenerek gönül rahatlığıyla bu tarifi hazırlayabilirsiniz. Umarım tarifimi denedikten sonra sizler de çok beğenirsiniz. Tarifimi deneyen arkadaşlarım sonucu benimle paylaşırsanız çok sevinirim. 4 tane bezeden 8 tane börek elde etmiş olacağız. Toplamda 8 tane bezeye de aynı işlemi uyguladıktan sonra beklemeden yumurta sarısını süreceğim. 1 adet yumurta sarısının içerisine 1 yemek kaşığı sıvı yağ ilave ettim. Şimdi güzelce karıştırıp böreklerin her tarafına bolca sürmeye devam edeceğim. Yumurta sarısının içerisine sıvı yağ kullanmayı tercih ettim. Sizler dilerseniz yoğurt veya süt de kullanabilirsiniz. Sade olarak pişireceğim. Üzerine çörek otu, susam veya işlenmemiş haşhaşla da süsleyebilirsiniz. Evet, börekleri şimdi fırına göndereceğim. Önceden ısıtılmış 180 derecelik alt üst ayar fırında pişireceğim. Bu sırada lütfen kontrollü olalım. Her fırın aynı değildir, değişkenlik gösterebilir. Böreklerin altı ve üstü kızardıktan sonra fırından alalım. Börekleri fırından aldım. İlk sıcağı geçen börekleri şimdi servis için hazırlıyorum. Sizlere de iç dokusunu yakından göstermek istedim. Dışı çıtır çıtır, pul pul dökülen, iç dokusu ise yumuşacık mükemmel börekler hazırladık. Peynirli böreği bu yöntemle yaparsanız içerisinde asla hamurlanma olmayacaktır. Yine bir tarifimin daha sonuna geldim. Bir sonraki tarifimde görüşmek dileğiyle. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdiden hazırlayacak olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın.